Okan Buruk'a bir artı daha eklemek istiyorum. Okan Buruk ne zaman böyle e, sıkıntılı bir sürecin içerisine girmiş olsa hep şapkadan tavşan çıkarabilme yeteneğine sahip bir teknik direktördü. Gerçekten hani Galatasaray'ın efsane bir futbolcusu olmasına rağmen teknik direktörlükte e, tırnağını kazıya kazıya buraya gelmesi, yani sıfırdan başlayıp da buraya gelmesi ne kadar önemliydi. Okan Buruk'tan daha efsane futbolcular vardı Galatasaray'ın içerisinde. Mesela George Hagi olsun falan ama onlar teknik direktörlükte Okan Buruk'un seviyesine çıkamamışlar. Okan Buruk gerçekten bugünkü e, teknik direktörlük performansı Avrupa'da da, da e, ben dikkat çekeceğini düşünüyorum. Bakalım bundan sonraki süreçte Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde e, bu şekilde performans göstermeye devam edebilecek mi? Bu galibiyet ayrı bir özgüven daha Galatasaray'a katacağını ben şüphesiz olduğunu düşünüyorum ve e, Şampiyonlar Ligi'nde en kötü e, gruplardan çıkabileceğini ben düşünüyorum. E, tek